Evet, herkese yeniden merhaba. Bugün Sleepy Extra olan bezi tanıtmak istiyorum. Bu normal Sleepy Natural'e göre daha uygun fiyatlı. Bunun külot bez olanları da var. Külot bez olanı da almıştım ama öncelik o büyük numara olduğu için bunu tanıtmak istedim. Yapısı normal Sleepy Natural'e benziyor. Gayet güzel, ince. Ben bunu gündüzleri takmaya başladım. Yapısı Sleepy Natural'le aynı. Dediğim gibi incelik olarak ince, gayet ince. İçine bakalım bir de. İçinin yapısı da gayet ince, yumuşak. Bu 4 numarası. Belki 3 numarası daha kalındır. Arkadaşlar bezlerde fark ettiğim bir şey söylemek istiyorum. Bütün markalarda değişmiyor yani. Numara büyüdükçe bezin kalınlığı inceliyor sanki. İçindeki pamuk oranı inceliyormuş gibi geliyor bana. Yani öyle görüyorum ben. Lastikleri yine Sleepy Natural'e benziyor. Ve fiyatı gayet uygun. Sleepy Natural'den ve Bionatural ve diğerlerinden de uygun bu bezin. Gündüz hani Sleepy kullananlar da kullanabilir gündüzleri falan. Bunu ben 1 lira civarında aldım. 35 tanesi 34 liraydı. Öyle olması lazım. O civarda. Yani gayet uygundu. 1 liradan aza geliyor galiba. Gündüzleri kullanıyorum. Memnunum. Yumuşaklığı. Gece kullandığımda oldu. Yalnız çabuk doluyor. Dediğim gibi çocuk eğer bizimkisi biraz sık uyandığı için altına çişini çok yapıyor ve çok fazla dolarsa tabii ki sızıntı olabiliyor. Ama gayet güzel bir bez. Gece bile takabilirsiniz yani, öyle söyleyeyim. Fiyat performans açısından beğendiğim bezler arasına girdi. Ben Sleepy'nin Natural'ini fiyat performans olarak çok önermiyordum. Çünkü çok pahalandı, fiyat olarak arttı. Bu Sleepy'nin normal dediğim gibi ekstra olanı daha uygun fiyatlı ve fiyat performans açısından gayet uygun bir bez alınabilir. Bu tarz bez videolarını tekrar paylaşıyorum. İlk izleyenler için de söyleyeyim. Kanalıma abone olup videomu beğendi yapmayı unutmayın. Diğer bezlerin, diğer aldığım bez markalarını da tanıtacağım. İlerleyen zamanlarda aldığım Can Bebe'nin yeni bir bebek bezi çıkmış. Onu tanıtacağım. Bariyerli, içinde bariyeri var. Onu kullanmadığım için daha tanıtmadım. Onu da bebeğimde kullanmaya başladığımda memnuniyetimi sizinle özelliklerini paylaşacağım. Herkese güle güle.